Ee, ülkemiz için gerçekten acısı bir durum. Yani herkesin içi yanmış vaziyette. Çünkü altmış altı tane can verilmiş vaziyette orada. Yani ihmal de söz konusu. Onun haricinde farklı içerikler de mevcut. Ancak hani oraya eğlenmeye giden aileler, çocuklar ya bu şekilde hüsranlarla karşılaşması hoş bir durum değil. Sonuç olarak ateş düştüğü yere yakıyor. Biz burada tam normal yaşantımızı yaşayabiliyoruz. Ancak o orada yaşanan durumlarda kendi aileleri, yani bu acıyı daha çok yaşayan insanlar olacaktır elbette ki. Ancak bizim de acımıza onların ya vermiş olduğu şeyden de biz de yaşıyoruz yani şu anda. Onlarlayız yani şu anda. Yapacak bir şey yok. Her şekilde desteğimizi esirgemeyeceğiz yani onlara karşı. Maddi manevi.
Otelde yangın merdiveni olmadığı iddia ediliyor. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, e, olmadığı iddia ediliyor ancak denetlemeler söz konusu. Yani burada da bir ihmal ortaya çıkmış vaziyette. Çünkü e, Kartal Oteli'ydi muhtemelen, yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu sebeplerden ötürü buna bir izin verilebilen bir durum şey varsa ya bu da ihmalden dolayı can pazarı yaşanmış durum vaziyeti gözük-, gözükmekte. Yani diyecek bir şey yok yani ya. Öyle söyleyeyim size. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.